Bu. Marmaray metro yapacağız. Fix. Evet.
Ne oluyoruz? Kameran gelmiş galiba.
Evet.
<laughs>
Sen de bayağı şeysin.
Değil mi gece sabah?
Evet.
Ben böyleyim ben. Sabah başlıyorlar bu arada dokuz buçuk onda.
Ver bana bir. Bunu da hiç sevmem. Ben dönmek istersen böyle dönerim kardeşim. Allah Allah ya.
Çok dönüyor ya.
Elim gözüküyor lan. Oha.
Mikrofonu var.
Oha.
Düzeltme eğitim komik değil.
Şunu yapsana.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Kedi. Bugün var ya saçım dünyanın en iyi saçıydı yani. Yani şu zamana kadarki en iyi saçım halindeydi yani. Yani. Oy şu kediyi sana çekeyim de izle. Bir tane burada minnok var. Pis, pis, pis. Zuzi. Zuzi. <laughs> Birazcık aşağı insene. Ay çok indirmişim. Biraz yukarı çık. Biraz daha çık. Diyorum işte böyle şöyle falan filan falan olmuyor. Ama bence çıkmadım. Biraz in. Benim ağzım mı? Benim ağzımla öpersin. Tripodumu seviyorum. İşte ben de dedim. Şöyle. Ya bizim burada bir tane ee, şey var. Bu sokakta. Bir ev. Bir gün böyle gece vakti işten geç döndüm. Karanlığın içinden bir tane sakallı bir amca. Hiç ama ışığın yandığını hayatımda görmedim. Öyle bir bakıyor ki. Bu mikrofonum. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, şimdi ses kalitesine bakmak için ben bunu kullanıyorum. Ho, A, tamam. Yani şöyle diyebilirim. Bırı bırı patapim.